Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yeni bir videomda karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Ahıska Türk'ü olan Amerika'da yaşamını sürdüren Sabina Kamilova var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. Ben Sabina. 27 yaşındayım. Evli, iki çocuk annesiyim.
Hı hı.
Rusya'da doğdum. Ahıskalı Türk'üm.
Evet, ne kadar hoş. Peki bize biraz kendi bilgilerini Ahıska Türklerinin tarihinden bahseder misin? Hani büyüklerinden duyduğun, kendi tarihiniz hakkında neler biliyorsun? Bize biraz bahsedebilir misin?
Ahıska Türkleri Gürcistan'da yaşayan bir toplumdu ve 1944 yılında Stalin tarafından sürgün edildiler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve bazısı işte Kazakistan'a, bazısı Kırgızistan'a, ve çoğu da Özbekistan'a düştü.
Evet.
Ve Özbekistan'da 89. yılına kadar yaşadılar, kendilerine bir güzel hayat kurdular.
Hı hı. Evet.
Ve 89. yılda aynı şekilde yine sürgün edildiler. Bu sefer çoğu Rusya'ya düştü.
Evet.
Ve Rusya'da da 25 sene falan yaşadık. Yani orada da ben doğdum.
Evet.
Ve 2005 yılında çoğumuz Amerika'ya geldik. Çünkü Rusya'da düzünü söylemek gerekiyorsa bizi istemiyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Yani evet, çalışma izni de vermiyorlardı, vatandaşlık vermiyorlardı.
Çalışma izni filan demek. Hı hı.
Özellikle benim büyüdüğüm yerde sürekli hatırlatıyorlardı işte bizi sevmediklerini, istemediklerini.
Hı hı.
O yüzden Amerika ortaya çıktığı zaman çoğumuz Amerika'ya geldi.
Hı hı.
15-16 bin Ahıska Türk Amerika'da şu anda.
Hı hı.
Ve iyi ki de gelmişiz. <laughs>
Bence de iyi ki de gelmişsiniz. Burası sizin için daha güzel olmuş. Öyle görünüyor dışarıdan.
Evet, çok güzel yerleştik. Çok çalışkan milletimiz var.
Evet.
Çok güzel hayat kurduk kendimize burada. Ve o yüzden yani iyi ki de gelmişiz.
Evet. Peki hangi dilleri biliyorsun? Bir sürü ülke geçmişiniz var. İnsan bunu sormadan edemiyor. Yani kaç dil biliyorsunuz?
Ben Türkçe, Rusça, İngilizce ve liseden kalan İspancamın da var azıcık olsa da. <laughs>
İspanyolca. Evet. Burada genellikle İspanyolca ikinci dil olarak okullarda öğretiliyor. Peki Amerika'ya ne zaman geldiniz dedi. Kaç yaşındaydınız? Peki kaç vatandaşlığınız var? Bir sadece Amerikan vatandaşlığınız mı var?
Evet, sadece şu anda Amerikan vatandaşlığı ama
Hı hı. Türk vatandaşı olmak istiyor musunuz? Başvuru yapılıyor diye duydum çünkü de.
evet, evet istiyoruz tabii ki de ama kısmet, bakarız inşallah.
Evet. Evet, kısmet. Peki hiç Türkiye'ye gittin mi? Gitmediysen en çok merak ettiğin yerler neler? Gittiysen de en çok beğendiğin yerler?
Maalesef bu zamana kadar hiç Türkiye'ye gitme fırsatım olmadı.
Evet.
Ama inşallah önümüzdeki sene gitmeyi istiyorum eşimle beraber.
Ha, ne hoş.
Ve her şeyini merak ediyorum. En çok görmek istediğim ülke.
Evet. Peki ben de merak etmeni çok iyi buluyorum. Yani şu konuda insanlar tabii merak ediyor. Ben hiçbir fikrim yok. Daha önce Türkiye'de doğup büyüdüğüm için buradaki insanlar Türkiye hakkında ne düşünüyor, gitmek istiyorlar mı? Yani sizin Türkiye'ye gitmek istemeniz çok hoş, çok güzel dışarıdan bakıldığında. Peki bize biraz daha eğitim hayatından bahseder misin? Buradaki eğitim hayatın nasıl oldu?
Eğitim hayatım çok iyi geçti.
Evet.
Birkaç ay İngilizce öğrendim.
Hı hı.
İşte sonra liseyi de burada bitirdim.
Kaçıncı sınıftaydın buraya geldiğinde?
Buraya geldiğimde 5. sınıfa gittim.
Hı hı.
Ve 18. yılında Kansas State Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
Accountant yani muhasebeci olarak kariyerimi muhasebeci olarak çalışıyordum ama şu an çalışmıyorum.
Ha. Aha, evet. Evet. Bu senin kendi tercihin mi yoksa?
Evde kaldım. Evet, kendi tercihim işte ikinci oğlum doğduktan sonra şey olmadı, fırsatım olmadı çalışmaya ama evden de çok şey yapıyorum.
Hı hı. Evet. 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 Genellikle zaten home office'ten çalışanlar da son zamanlarda sosyal medya olayı gerçekten çok arttı.
Evet,
Peki diğer sorularıma bakacak olursak biraz da mesela Ahıskalılara tekrar gelmek istiyorum. Buradaki aile ilişkileriniz nasıl Ahıskalı olarak? Benim bildiğim kadarıyla Ahıskalılar toplu yaşamayı seviyorlarmış.
evet.
Mesela Atlanta bölgesinde toplu olarak var. Bir sürü Amerika'nın diğer yerlerinde var. Oradaki ilişkileriniz nasıl? Yakın mısınız burada da?
Evet, yani her şeye rağmen, o kadar sürgün gördüğümüze rağmen kültürümüzü hiç kaybetmedik ve bir birlik olarak kalmaya başarabildik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Amerika'ya ilk geldiğimizde herkes her yerdeydi, Amerikan her yerindeydi ama yavaş yavaş bir araya geldik.
Hı hı.
Şu an 4-5 şehirde, büyük bir şeyde yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şu an biz Atlanta'dayız. Bu videoyu oradan çekiyoruz, Atlanta şehrinden. İlk buraya mı geldiniz? Amerika'da nasıl oldu geçmiş? İlk hangi eyalet? Sonrası?
İlk geldiğimizde biz South Dakota diyen state'teydik.
Evet, biliyorum South Dakota.
South Dakota. Orada en başta 13 aile falan vardı.
Hı hı.
Sonra gittikçe herkes her yere gitti. 7 aile kaldı ve en sonunda da işte amcamlar ve biz kaldık.
Hı hı.
Ben evlenince Atlanta'ya geldim 2014 yılında ve 3 sene önce de ailem buraya geldi ve Hepimiz yine bir arada yaşıyoruz.
Evet. Evet. Ben seni de sosyal medyadan aktif olarak takip ediyorum. Aileni görmeyi Ohio'ya da gittiğini gördüm.
Evet, Ohio'da da var.
Ohio'da da bir ailen var değil mi?
Evet. Her yerde bir ailem var diyebiliriz.
<laughs> Peki kendinizi nereli olarak görüyorsunuz?
<laughs>
Burada ne diye tanıtıyorsunuz? Amerika vatandaşlığınız var sonuçta. Ben insanlar biliyorum Amerika vatandaşı olup ben I'm from United States buralıyım diyenler. Yoksa Türkiye mi diyorsunuz, Alaska mı diyorsunuz? Rusya'da doğduğun için Rusya mı diyorsun? Yani o konudaki görüşlerin ne?
Rusya'da doğmuş olsam da, Amerika vatandaşlığını taşıyor olsam da kendimi Türk olarak biliyorum ve herkese de Türk olarak
Evet. Ya ne güzel. Evet.
tanıtıyorum.
Çok takdir edilesi. Peki hiç Alaska bölgesine gittin mi? Ben giden yaşlılarınızdan falan duydum daha önce de bir araya gelmelerimizde. Böyle hatta sizin etkinliğinizde bir soru vardı.
Evet.
Have you been to Alaska diye.
Hı hı.
Oradan aklıma geldi bu soru. O şu anda Gürcistan'da bulunan doğru değil mi? O bölgeye hiç gittin mi?
Evet, Gürcistan'da. Maalesef hiç gitmedim ama ailemden gidenler oldu. Videoya falan çekmişler.
Evet.
Çok güzel yerler. İsterim gitmeyi tabii ki.
Peki orayla alakalı deneyimler nasılmış ailenin anlattıklarına göre? Çok yani nasıl bir ortam varmış orada? Şu an kimler yaşıyor? O konuda bilgin var mı?
Hayır, düzünü söylesem bu şeyde bilgim yoktur.
Tamam. Peki Rusya'da biraz zorluklar yaşadığını bahsettin. Sen orada ilkokul okudun. Ne gibi zorluklar yaşadın orada?
Ne gibi zorluklar? Mesela ilkokuldayken bile sınıf arkadaşlarımızla sürekli kavga ederdik.
Hı hı. Hı hı.
Daha doğrusu onlar başlatırdı. İşte sizi istemiyoruz burada, sizin vatanınız değil, gidin buradan falan.
Ya. Hı hı.
Dediğim gibi özellikle bizim yaşadığımız bölgede bu çoktu.
Hı hı. Evet.
Vatandaşlık vermiyorlardı ama gittiğiniz her yerde vatandaşlık istiyorlardı.
Hı hı.
O yüzden gerçekten de çok zordu orada bizim için.
Hangi bölgedeydiniz Rusya'da?
Krasnodar diyebilirim.
Krasnodar. Peki Ahıskalıların yemek kültürüne gelmek istiyorum. Özel bir yemeğiniz var mı yoksa Türkiye ile benzerlik gösteriyor mu? Yemekleriniz nasıl?
Özel yemeklerimiz tabii ki de var ama Ahıska mutfağı çok geniştir.
Evet.
Çünkü o kadar sürgün gördükten sonra, o kadar ülkelerde yaşadıktan sonra işte hem kendi mutfağımızı
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Devam ettiriyoruz diyorsunuz.
devam ettirdik.
Evet.
Hem de işte yeni kültürlerden üstüne katıp mutfağımızı zenginleştirdik ve dünyanın en zengin mutfağı olduğunu diyebilirim aslında.
Hı hı. Ya. <laughs> Evet.
Çünkü her şeyden var.
Tabii her ülkeden ben görüyorum toplu buluşmalarımızda da. Tatlılarda bile o kadar değişik ki mesela bunu diyorlar Rusya'dan kalma filan.
Evet.
O farklı bölgelerden kalma. Gerçekten dediğin gibi değişiklik gösteriyor.
Evet.
Peki son olarak sorularıma gelecek olursak Amerika'ya da iyi ki gelmişiz dedin. Peki şu anki şartlarda Türkiye'de yaşamak ister miydin?
Hiç gitmediğim için çok şey söyleyemem ama
Ha, doğru gerçi. Evet.
Her zaman bir Müslüman ülkede yaşamayı istemişimdir.
Ha, evet, doğru. Peki son soruma gelmek istiyorum. Yani son değinmek istediğim şeylerden de. Sizin burada Ahıskalı arkadaşlarınızla beraber burada bir Foundation Association yani kurumunuz var.
Hı.
ASA ATL deniyor. Ahıska Student Association. Peki bize biraz, sen de onların kurucularından birisin. O kuruluşta ne amaçlıyorsunuz? Bize biraz da o kuruluştan bahseder misin?
Evet, Ahıska Student Association'ı 2 yıl önce başlattık ve benim hayatımda çok büyük bir yer aldığı bir organization'dır, bir projedir.
Evet. Hı hı.
Çünkü gerçekten de çok emek harcadığım, çok sevdiğim, çok inandığım bir proje. İşte temel amacımız orada öğrencilere profesyonel hayatına ve sosyal hayatlarında yardım etmek ve milletimizi yine bir araya toplamak amacıyla başladık ve çok şükür gittikçe de büyüyoruz.
Evet. Evet, gayet güzel gidiyorsunuz. Ben de etkinliklerinize ara ara katılıyorum. Kick-off meetingleriniz, piknikleriniz oluyor.
Evet.
Onu da Instagram sayfasını buraya bırakıyorum. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Aa, teşekkür ederim.
O Instagram hesabını. Peki çok güzel bir sohbeti. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Değer kattın kanalıma.
Sağ ol, sana da teşekkür ederim ve bundan sonra da başarılar diliyorum. 2-3 gün ne Türkiye'ye geri dönüyormuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Evet, 3 günümüz kaldı. Peki arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.